Üniversite hangi ilde bulunuyor? Üniversitemiz Erzincan'da bulunmaktadır. Üniversite statüsü nedir? Üniversitemiz devlet üniversitesidir. Üniversitenin sosyal imkanları nelerdir? Üniversitemizin Yalnızbağ yerleşkesinde öğrencilerin yararlanabileceği sosyal alanlar mevcuttur. Bu alanların başında sinema salonları, bowling salonu, sosyal tesis, çay ocağı, mini market, kuaför, kırtasiye, alışveriş mağazaları ve restoranlar gelmektedir. Bu alanlar özel sektör tarafından işletilmektedir. Üniversitemizde öğrenim gören lisanslı sporcuların yurt içinde veya yurt dışında düzenlenmekte olan spor müsabakalarına katılmaları desteklenmekte ve teşvik edilmektedir. Bunların haricinde fakülteler arasında kahvaltı, gezi, rafting gibi etkinlikler düzenlenmektedir. Fakültenizin eğitim dili nedir? Fakültemiz %100 Türkçe eğitim vermektedir. Fakültenizin hastaneye göre konumu nasıldır? Fakültemiz ile hastane yan yana olup aynı yerleşkede bulunmaktadır. Fakültemizin içinden hastaneye geçiş bulunmaktadır. Pratik derslerin laboratuvar koşulları nasıldır? Laboratuvar koşullarımız yeni açılmış bir fakülte olmamızdan dolayı yüksek seviye teknolojiyle donatılmış en yeni sistem malzemeler kullanılmıştır. Her öğrenciye yetecek kadar fantom ve preklinik masası bulunmaktadır. Lab derslerimiz yoğun geçmektedir. Genel anlamda eve yüklenilmez. Bulunduğumuz süre zarfında bizden %100 performans beklenir. Dosyada yazan kriterlere göre notlama yapılır. Daha sonrasında hocamızın belirlediği yüzdelere göre yansıtma yapılır. Ve labda bitirilmeyen işler kesinlikle eve verilmez. Bulunduğu haliyle notlama yapılır. Bu fakülteyi tercih edebilirim. Çünkü fakültemiz gelişmekte olan bir fakültedir. Daha sonrasında fakültemizde bulunan preklinik laboratuvarları ve entegre üniteleri son sistemdir. Ayrıca dinamik, güler yüzlü, öğrenci dostu bir akademik kadroya sahiptir. Bu üniversitenin dezavantajları nelerdir? Diş Hekimliği Fakültesinde üst dönemler ve alt dönemler arasında yardımlaşma bulunmaktadır. Fakültemiz yeni açılmış bir fakülte olduğundan dolayı üst dönemlerden yardım alabileceğimiz konularda biraz eksik kalabilmektedir. Fakültenizde pandemi sürecinde pratik eğitim koşulları nasıl?
Fakültemizde pandemi sürecinde dönem 1, 2 ve 3 öğrencilerinin preklinik eğitimleri pandemi kuralları çerçevesinde gruplar halinde olmak şartıyla yüz yüze gerçekleştirilmektedir. Fakültenizde pandemi sürecinde teorik eğitim koşulları nasıldı? Fakültemizde pandemi sürecinde dönem 1 ve 2 öğrencilerin teorik derslerinin tamamı online gerçekleştirilmiştir. Dönem 3 öğrencilerin teorik dersleri pandemi kuralları çerçevesinde haftanın belirli günleri yüz yüze olmak şartı ile diğer günleri online olarak işlenmektedir. Fakültenizde pandemi sürecinde ölçme ve değerlendirme nasıldı? Online olarak hocadan hocaya değişmekle beraber 25 soru 30 dakika şeklinde gerçekleşmektedir. Ayrıca bazı alan derslerimizde makale yazma, video kaydı şeklinde sunum yapmak gibi ek ödevler de verilmektedir. Bunların dışında bazı derslerimizde yıl sonu notlarımızı etki eden mini sınavlar da yapılmaktadır.